Şöyle koyuverelim döküldü ama yapacak bir şey yok. Evet, başladık mı videoya?
Evet.
Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle buz gibi bir su içeyim dedim. Dilim damağım kurudu resmen. Birazcık hava şey. Görmüş olduğunuz gibi Rabbim bereket versin. Nasibimiz, kısmetimiz yine bol bol çıktı. Gittik hemen alışveriş yapıp geldik arkadaşlar. Şöyle sizlere hemen göstereyim. Allah'ım tam bu ayların vazgeçilmezi dondurma. Eğer dondurma seviyorsanız mutlaka bunu alın derim. Çok güzel.
Birazcık biraz dik de yani görürsün.
Yani bu tavsiyedir, onu söyleyeyim. Tamam.
Evet.
Yani tavsiyedir, kimse yanlış bir şey anlamasın. Ben herhalde satıcı olsam böyle hiçbir malım benim elimde kalmazdı.
Evet arkadaşlar, Mövenpick bildiğiniz gibi ünlü bir markadır. Otelleri de vardır, restoranları da vardır. Mövenpick bilinen bir markadır. Dondurmaları burada çok ucuz.
Evet. Sadece bak hemen şey olmuş, buz vardı üzerinde ama.
Evet.
Şöyle 3 tane aldık biz, bir karışık aldık şöyle. İçerisinde çilek var, vanilya var, çikolata var. Bu Stracciatella, bu çok çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Ben dışarıda da yesem hep ya kavun alırım ya da bunu alırım.
Evet, bir de malzemesi bol, kaliteli.
Evet.
Yani bazen reklam sosyal medyada görüyorum. Antep fıstığı var diyorlar. 2 gram Antep fıstığı gibi. Öyle bir şey değil. Hakikaten bol bol içinde var malzeme.
Evet. Bunun da içerisinde ağzınızda yerken böyle büyük büyük çikolata parçaları geliyor.
Çikolatalar geliyor.
Şöyle hemen kenara kaldıralım bunları.
Evet, fiyatı da kaç para? 1 euro 46.
Evet. 1,49'da fiyatları.
1,49'muş işte.
Aynen öyle. Şimdi indirimde normalde 3 euro falan oluyor. Çok güzel gerçekten. Ondan sonra hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ay Allah.
Ay beni korkuttun ha.
Aa sen ya.
<laughs> Haydi. Bunlar çok güzel. Biz böyle hemen dışarıya çıktığımızda çocuklar bizim girdiklerinde ne bileyim her dükkan olabilir yani, böyle isim önemli değil. Mutlaka bunu alırlar. Çok güzel oluyor. Çok seviyorlar. Üzerinde peynir dolgusu. Ay şurası torba biraz açılmış ya. Birazdan burayı gumileriz. İnanılmaz peynir kokusu geliyor. Çok güzel. Bundan aldık. Bunun içerisinde 20 tane olması lazım galiba. 20 vardı değil mi?
Evet.
Pardon, 24.
24 tane mi?
24 tane varmış. Tanesi 90 grammış. Az değil yani. Biliyorsunuz peynirli ürünler zaten hep ağır tutuyor. En güzeli bu aylarda böyle yanınızda buz almanız arkadaşlar. Yoksa diğer türlü erime oluyor. Ondan sonra şimdi onu da geçeceğim daha. Şöyle yine pomesimizi aldık. Evde yarım kaldı. Dün yaptım. Yine çocuklar çok sevdiler. Yani böyle inanılmaz bir şey. Bunu her aldığımda sizlere de söylüyorum. Böyle bir lezzet yok değil mi? Hollanda şeyi gibi.
Belçika pomesi gibi.
Belçika pomesi, evet.
Belçika pomesi gibi arkadaşlar. 2,5 kilosu 5 euro ama çok güzeldir. Tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi nerede bulabiliriz?
TK'da bulabiliriz. TK nasıl olur? TEKA.
Evet. 4 harfli.
4 harfle mavidir. İnternete verirsiniz. Daha çok Kuzey Ren-Vestfalen eyaletinde var. Essen, Köln, Dortmund, oralarda falan çok bulursunuz. Bakın yakında var mı diye.
Evet.
Bu arada şu Käsebrötchen'de 20 tanesi, 24 tanesi kaç para? 3,69 mu? 4 euro muydu? Öyle bir şey değil mi?
Çektim ama valla şu an bilmeyeceğim. 3,69 böyle bir şey olması lazım.
Öyle bir şey. Ucuz yani, çok ucuz.
Evet, gayet uyguna geliyor. Ondan sonra tekrardan göstereyim hemen. Şöyle. Benim Semih bunu çok seviyor. Hindistan cevizli çikolata şeyleri. Hindistan cevizli çikolata olsun, dondurma olsun. Bunun içerisi de komple Hindistan cevizi.
Ağızdan sona kadar.
Evet, komple Hindistan cevizi. 5 tane var içerisinde.
Aynı arkadaşlar pakete kalmayın, tadı aynı Bounty gibi. Donmuş Bounty gibi çok güzel tadı var.
Evet, çok güzel. Fiyatı da yalan olması 5 tanesi 1,69 1,79 mu?
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Böyle bir şey ama çok çok güzel.
2 euro bulmuyor.
Ve geçenlerde almıştık bunlardan. Çocuklar çok beğendiler. Dediğim gibi şöyle göstereyim yine. İçerisinde jelatin falan hiçbir şey yoktur. Okuyarak aldık. Çok çok güzel. Ben daha yemedim ama bütün çocuklar beğendiler benim.
Melih yerken yoruldu. Yarımını iş yerinde, yarımını burada yedi.
Evet. Fulya da bana diyor ki anne sen evde bol çikolatalı puding yapıyorsun ya, aynı senin gibi olmuş diyor bunlara. O yüzden bunlardan aldık. Çok beğendiğimiz için. Çünkü orada böyle bazı şeyler sürekli gelmiyor. Bazen gittiğinizde olmayabiliyor. O yüzden biz iki şey aldık. 48 tane, 24, 40, evet 48 tane broçinimiz oldu. Dolabımız boşken koyarız. Tekrardan böyle bundan aldım.
Normal aldığımız Brötchen fiyatından daha ucuz.
Daha ucuz, evet. Boş broçinden daha ucuz.
Düşün yani.
Aynen öyle. Dediğim gibi her zaman oraya gittiğinizde yanınızda torbanız vesaire bir şey yoksa bile hemen böyle kapının girişinde şeyler oluyor, kartonlar. Eşyalarınızı kartonlayıp eve getirebilirsiniz.
Kışlık yapma şeysini verirler yayında.
Ondan sonra tekrardan şöyle nuggets'imiz var. Kartonumuzu şöyle koyalım. Hadi bakalım. Ondan sonra da hemen şöyle göstereyim. Allah nasip ederse bugün akşam için tatlılarımız Berlina. Hemen bir oradan da Kaufland yakında dibinde Kaufland'a uğradık. Şöyle 10 tane de Berlina aldık. Bugün menümüzde Berlina var.
Akşama.
Ondan sonra şu an akşam için menümüzde evet. Ama şey yaptın ha.
Ya ne nazlandı bu da ya.
Ses yaptı gerçekten. Ondan sonra bisküvileri seviyorsanız, pastasını seviyorsanız, pasta yapmasını falan.
Her şey ha.
200 gramlık bunlar zaten. 200 gramı da 1.11 miydi ya?
Bir ara ya. Öyle bir şey.
Kaufland kartıyla galiba 1.11'di.
Öyle bir şey yavrum.
Bizim evde çok yiyen olmadığı için ben sadece bir tane aldım. Önceden bunu ben şeyle alıyordum. Büyük böyle paketiyle alıyordum.
Aldi çok geliyordu evet.
Evet, büyük paketi ama çocuklar pek şey yapmıyorlar. O yüzden şöyle bundan aldım.
Ben severim. Biscoff iyidir. Hafiften yemeyenler için hafiften bir tarçın kokusu vardır şimdi. Hani ganz hafiften böyle yani.
Evet. Ondan sonra şöyle hemen 2 tane yumurta aldım.
Yumurtayı gördüğünüz gibi bu sefer az var. Çünkü hep S'ler falan vardı. S yumurta bildiğiniz çocuk oyuncağı gibi almaya değmez yani.
Evet.
Gerçekten mini mini. İnsanın böyle tarif yaparken falan kafasını karıştırıyor. Öyle küçük. O yüzden en güzeli L tabii ki XL bulursanız tadından yenmez ama onlar Türkiye'de daha çok oluyor. XL, ondan sonra çift sarılı yumurta. Pazarlarda falan ekstra fiyatları da değişik oluyor. Yazıyor önünde.
Evet. Evet.
Ondan sonra
Yani Türkiye'de yumurtanın tadı başka. Buraya gibi benzemiyor.
değişik değil mi?
Evet.
Mesela biz Türkiye'ye gittiğimizde ben de artık yani şimdi bazı insanlar şey yapabilir. Ben Türkiye'de yaşadığım seneden daha fazlasını burada yaşadım şimdi. 19 sene Türkiye'de yaşadım. Ondan sonra 23 yıldır da burada yaşıyorum. Bu arada da yaşım da ortaya çıkıyor.
Hesaplayan plus plus 19 23 ha.
<laughs> 22, evet 22 seneden beri de burada yaşıyorum.
Evet.
Yani daha fazla yaşadım. Ben de bazı şeylere burada alıştığım için özellikle böyle köyde gezen tavukların yumurtaları falan değişik kokuyor gibi. Çocuklar falan yemiyor benim.
Evet, ağır kokuyor. Ağır kokuyor.
Aslında en güzel onlar dışarıda geziyorlar ama yemiyor çocuklar.
Hanım burada şey aldık, hatırlamıyor mu?
Gezen tavuk değil mi? Evet. Onu da yemedik aynen.
Beğenmediniz ya.
Tuhaf geldi bana.
Evet, bir de şey Türkiye'nin şeyi çok bize başka geliyor.
Yağı mı?
Yağı, evet.
Evet yağ.
Yağ çok fark ediyor.
O şey tarlalarda kendi büyütmüş oldukları şeyin, ayçiçeğin yağını yaptırıyorlar. O biraz ağır oluyor. Hazır alırsan hafif oluyor. Onda da çok fark oluyor.
Arkadaşlar nereye alışırsanız onun da başka oluyor tabii haliyle.
Evet. Herkesin yani alıştığı bir şey bu. Gerçekten öyle. İlk geldiğimde bana da tuhaf gelirdi. Dediğim gibi şimdi daha çok burada yaşadığım için her şeye daha şey alıştım yani.
Evet. Şey
Bir de yemeye yemeye. Mesela Türkiye'deyken ben annem tavuk ciğeri falan şey yapardı. Kuzu eti olsun yerdik. Burada şimdi asla eve sokmuyoruz. Asla yemiyorum. Bir şeyleri yemeye yemeye uzaklaşıyorum.
aldılar. Bir gün tavuk yüreği aldılar. Ciğeri aldılar. Kedi yüklediler. Kedi verdi.
Değil mi?
Kedi verdi. Kedi bile zor yedi valla.
Aynen. <laughs> Tavuk ciğeri almıştım kızlarla, dedim. Yok ben severim işte eskiden yiyordum falan.
Şöyle yiyoruz, böyle parçalıyoruz. Nerede?
Çok da güzel yaptım ama ne bileyim yiyemedik. Komşunun kedisine verdim. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra şöyle bir ekmek aldık hemen. Ekmeğimiz de evde bulunsun diye. Kaufland'dan soğan aldım. Bunlar muhtemelen arkadaşlar renginden de belli. Artık yeni soğanlar, tarladan yeni soğanlar çıkmaya başladı. Çünkü geçen de Türk Bakkal'dan almıştım. Onlar çok büyüktü. Bu şeyin bir tane soğanın 3'te, evet 3 tanesi olabilir büyüklüğünde. O da zor oluyor.
Kasap soğanı.
Özellikle yemek yaptığınızda yarısını sarmanız lazım. Ama bunlar böyle hemen pratik.
Evet.
Çok güzelmiş. Soğan aldım. Ve kendime tencere aldım. <laughs> Şöyle tencere aldım. Şunu fark ettim. Şöyle bir şey. Benim bir aralar böyle bir havlu takıntım vardı. Her gittiğim mağaza olsun, pazar olsun, oralardan böyle çeşit çeşit sürekli havlu alırdım.
Bağımlılık.
Gerçekten öyle bağımlılık. Sonra bir gün baktım ki dolapları düzenlerken elimi attığım yerden havlu çıkıyor.
Abo.
Ondan sonra gerçekten Türkiye'de çok götürürdüm. Ne bileyim ben böyle şeyleri falan çok seviyorum. Hasta ziyaretleri olsun, yaşlıların yanına giderken koyduğumuz bir şeyin yanına bir havlu falan koyardım, çorap koyardım. Dedim bu işin sonu yok. Havludan biraz uzak durayım, <laughs> almayayım. Havludan uzak duruyor. Şimdi de fark ettim tencere tava şeyi oldu. Her gittiğim yerden tencere tava getiriyor.
Evet. Allah betenden korusun. Daha ne koyacağız bakalım.
Gerçekten öyle tencere tava. Aşağıya depoya bakıyorum diyorum. Aa burada bizim açılmadık tencere varmış, tava varmış diyorum. Ama yine duramadım, ben bunu aldım. Bunun aynısı evde yine varmış. Takım oldular.
Yapacak bir şey yok. Arkadaş kardeş kardeş geçinirler.
<laughs> Bir arada tencereden tavadan uzak durmam lazım.
Ta başka bir şey yönel.
Bunu sen almaya gidince bana diyeceksin ki evde var hanım, alma alma de bana.
Eline bir kere vurdum. Çat çat vurdum. Çat. Oh.
<laughs> Yoksa ben gerçekten tencere tavaya takım.
Ya ben de bir şey karışmıyorum ki. Kadın bir şey alıyorsa demek ki ihtiyacı var alıyor yani. Öyle şey. Havlumuş şeylemiş. Ne ne ne.
Evet ama çok olmuş gerçekten. Geçen çıkardım işte ne bileyim bir sürü. Çocuklar önceden yüzmeye falan çok gidiyorlardı. Şimdi yüzme işini de bıraktılar büyüdükçe. O yüzden çok alırdım. Kızlar diyor ki anne ya bu havluyu ne zaman aldın? Anne şunu ne zaman aldın? Gerçekten yani bir dünya havlumuz çıktı.
Ya hanım sen bunu kapartın. Millet gidip de pahalı pahalı tencere takım alıyorsun. İsim söylemeyeyim. Reklam olsun da. O maşallah. Disko da geldi.
Evet disko var. Ya da ne bileyim başka bir şey yani böyle
Ee, pahalı pahalı şeyler aldırıyorlar. Yemek yapmıyorlar yani. O da var.
işte ya da başka bir şey veriyorlar paraları. Geliyor ve hapşuracağım şimdi.
Evet.
Geliyor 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 geliyor. Ay. <laughs> Ay şükür ya Rabbim.
Çok güzel.
Çok yaşa dediğinizi duydum.
Çoktan beri
Sağ olun. Ellerimi şeylerimi yıkayayım hemen bir şey ellemeden.
çoktan beri şey demiştim yani ben dedim diye gelinler biraz insaflı olsun kaynanaya karşı diye gene uyarıyorum. Gelinler bir şey isterken insaflı olsun kaynanaya kaynata karşı. Yani yarın bir gün kendisi de kaynata kaynana olacak ona göre.
Evet.
Değil mi hanım?
Ben her zaman öyle söylüyorum. Yani belki bazıları yanlış anlayabilir. Benim hem oğlum var hem kızım var. O yüzden her zaman diyorum ki namazlarımın arkasından dua ediyorum. Rabbim çocuklarımın karşısına hayırlı insanlar, Allah'tan korkan, kuldan utanan insanlar çıkarsın diyorum.
Evet.
Hepimiz için gerçekten ben hiçbir zaman yani böyle beni görmüşsünüzdür. İşte birisi şey Kaufland'da karşılaşmıştık. Bacım sen de bizim gibi sürekli dedi işte parayı yemeğe yatırıyorsun. Biraz yemekten şey yap da çoluğun çocuğun var işte altına şeye yönel dedi. Gerçekten ben dünya malına hiç şey yapmıyorum.
Hayır.
Yani akşamdan sabaha hiçbirimizin çıkacağının senedi yok. O yüzden ağzınızın tadı varken, hasta değilken canınızın istediğini yiyin için. Bulduğumuz parayı da tabii ki mesela şeylere çok karşıyım. Herkesin kendi şeyi ama çoluğundan çocuğundan böyle kısan, hiçbir şey almayan erkekler var. Onlar parayı götürüp kumarlara yatırıyorlar. Onlara çok karşıyım. Allah onları benim evimden uzak etsin inşallah.
Amin.
Gerçekten yani o bağımlılık çok çok zor bir şey.
Evet. Niye derseniz çevremizde çok çok var.
Çok var.
Sevdiğimiz abilerimiz de var. Yani benim abilik bana abilik yapmış insanlar var.
Evet.
Yani yuvası yıkılan, Evsiz kalan, karısı kaçan, ne diyeyim, dışarı çıkmaya yüzü olmayan insanlar çok var.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Yani zor hakikaten kumar.
Gerçekten. Kumar yüzünden ayrılan insanlar oldu bizim bildiğimiz, tanıdığımız insanlar.
Evet.
O yüzden zor ya. Allah onlardan şey yapsın. Yiyin, için ama asla öyle şeye para yatırmayın.
Gece karısının cüzdanından para çalan insanlar var yani. 2-3 euro çalayım da makine oynayayım diye. Neler neler hikayeler var.
Geçen bir şey söyleyeceğim mesela. Orada kapatalım artık.
Evet.
Geçen günü birisini duydum. Yıllardan beri Türkiye'ye gitmiyorlarmış. Türkiye'den damat gelmiş bu dediğim insan. Yıllardan beri Türkiye'ye gitmiyorlarmış. Herhalde böyle bir 6-7 sene olmuş. İşte hanımına tamam söz bu sene gideceğiz izine, bu sene gideceğiz. İzin zamanı gelmiş. Adam okuldan kapanacağının yalan olmasa bir gün mü iki gün öncesi mi gitmiş. 2900 euro parayı kumara yatırmış gelmiş. Şimdi hala burada Almanya'dalarmış. Gerçekten Rabbim evlerimize uzak etsin öyle insanlara.
Amin. Arkadaşlar biz izine gitmezsek çoğu zaman ya bir arasına bir şey geliyor. Yani kağıt kürek işi oluyor. Ya sağlık problemi oluyor ya da canım istemiyor. Biz işte maddi
2 sene üst üste şeyden gidemedik. Pasaport şeyi.
pasaporttan.
Ay.
Yani bizim hiç böyle maddi durum kötü olup da izine gitmemizi yapmadık biz.
Ya da hiç şey yapmadık. Allah'ım yine de yapmasın. Biz hiçbir zaman bankadan böyle kredi çekip de asla izine gitmedik.
Hayır, hayır, hiç öyle bir şey yok.
Evet.
Hayır.
Asla öyle bir şey yapmadık.
Varsa giderim, yoksa dururum evimde.
Evet. Asla ben öyle şeylere krediyle izine gitmeler falan benim tarzım değildir öyle şeyler.
Yok, konu komşu hava atayım, şöyle yaptım ben.
Aynen.
Hiç, hiç.
Öyle bir şeyimiz yoktur yani.
Allah aşkına evin borcu bitti.
<clears throat>
Evin borcu da kalmadı. Öyle geçinip gidiyoruz bakalım.
Aynen. Allah sağlık versin. Diyecek başka bir şeyim yok. Tenceremle ben baş başa kalayım. Haydi. O zaman sonraki videomuza görüşürüz.
Hadi bakalım.